İsyanı HDP'yi yenecek. Annelerin isyanı otura otura kazanacağız. Otura otura kazanacağız.
Biz niye HDP binanın önüne geliyoruz? Biz çocuklarımızı bu kapıdan kaybetmişiz, yine bu kapıdan evlatlarımızı istiyoruz. Biz siyaset için burada değiliz. Biz hiçbir şey için burada değiliz. Sadece evlatlarımız için buradayız. Hakkımızı olan doğurduğumuz evlatlarımız için buradayız. Yani biz burada yaz, kış, yağmur, çamur demeden biz hakkı mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Ya zafer ya ölüm demişti Şeyma. Sen beni duyuyorsan, beni görüyorsan Şeyma. Allah rızası için gel devlet güçlerimize teslim ol kızım. Yani hasretle, özlemle seni bekliyorum. Ne olur Şeyma.
Bir an önce oradan gelmesini, devlete sığınmasını istiyorum. Devletten korkulacak hiçbir konu yok. Devletine güvenebilir.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.